Ee, arkadaşlar merhaba. Ee, K G M Torres E V X aracımla ilk defa yüzde yüz şarj yapıp e, yüzde on yedilere kadar düşürdüm. Ee, kış şartlarında, yarı kış şartları diyelim. Hani eksi iki ile artı yedi derece arasında sürdüm. Ankara'da havalar kötü gitti. Bayramın birinci günü aracımı yüzde yüz fullledim. Yaklaşık, yaklaşık değil, tam on dört gün boyunca arabayı kullandım. Ee, şu anda ortalamam gördüğünüz gibi on beş nokta yedi kilowatt saat yüz kilometrede gözüküyor. Ee, bunu da, e, şuradan göstereyim. Tip A, sıfırladığım tip A, e, aracı sıfırladığımdan itibaren, yani yüzde yüz olduğundan itibaren üç yüz, yaklaşık üç yüz kırk üç kilometre gitmiş. Ee, dolayısıyla doksan yedi kilometre daha eklersek yani dört yüz kırk kilometre yüzde yüz şarjla, e, gidebilir diyebiliriz bu araç için. E, ama nasıl kullandım? E, denemek amacıyla direkt smart modda kullandım aracı. Hani rejenerasyon bir, iki, üçü kullanmadım. Yani yüzde doksan sürüşümde kullanmadım. Bir iki yerde denemek için sadece, e, kulakçıklarla kullanmayı denedim. Ama hani bir, e, veri olması amacıyla hani yüzde doksan smart modda kullandım aracı. Yani, e, izlenimlerim şöyle, bu yaptığım üç yüz kırk iki kilometrelik izlenimlerim. Eğer, e, düz yolda gidiyorsanız, yani atıyorum e, artı eksi yüzde iki eğimli bir yolda gidiyorsanız, yani bu ortalama on üç on beş kilovatın çok altına inebilir. Çünkü ben, e, bir önceki sürüşlerimde sıfırladığımda ha, düz yolda on üç on iki kilovatları gördüm. Ama, e, ben Çankaya'da, Mamak'ta yaşıyorum. Çankaya'ya gidip geliyorum. Gazi Osman Paşa yokuşunu çıkıp iniyorum. Yokuş çıkış inişlerde, e, özellikle çıkışlarda çok fazla yakıyor araç. iki tonluk bir araç olduğu için ortalamayı bu dik yokuşlar arttırıyor. Ben bunu gördüm. İşte şimdi bir havaalanına kadar gidip geldim. Oradaki ortalamayı mesela on altının üstündeydi. E, şeye kadar düştü. on beş nokta yediye kadar düştü. Gördüğünüz gibi ortalama. Dolayısıyla hani yeterli mi? Bence yeterli. Çünkü şunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani yarı kış şartlarında kullandım aracı. aracı. Yani, e, eksi iki, eksi üçleri gördü araç kullanırken. E, gündüz işte maksimum on dereceye falan çıktı ama sonuçta ben aracı genelde sabah ya da akşamları kullanıyordum. Sabahlar zaten sıfır ile bir derece arasında oluyordu. Akşam dönüşte de iki üç derece oluyor. İşte şu ara kar falan yağdı Ankara'da biliyorsunuz. E, eksilere düştük.
E, durum böyle şimdilik. E, ilerleyen zamanlarda e, işte kulakçıkla kullandığım verileri de paylaşacağım. E, takipte kalın. E, şimdi ilk defa aracı evimde şarj edeceğim. Aracın e, firmanın kendi verdiği iki kilovatlık bir şarj aleti var. Direkt prizden şarj edilen. Şimdi evden prize takacağım e, ve balkondan e, kablo sarkıtıp arabayı şarj edeceğim. Hep beraber deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz.